Teşkilatçı ruhum, e, ilçe başkanlığım belki bitmiş olabilir. Fakat e, yine her zaman olduğu gibi, bundan önce da, e, daima olduğu gibi AK Parti, gönlümde AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan e, devam etmekte ve bu bilinç içerisinde, e, bu bilinç içerisinde e, bundan sonraki dönemde Ogün Bey'e ve diğer teşkilat arkadaşlarıma, başkan adayımıza elimden geldiği kadar e, maddi manevi yardım etmeye herkesin önünde e, taahhüt ediyorum. E, burada e, benim için esas ve Çiftlikköy halkı için esas aslında e, süreç sancılı oldu ama doğumlar hep sancılı olmuştur. Sonucunda otuz Mart sonucunda mutlu olacağımızı düşünüyorum. Çiftlikköy halkı için ve e, bölgemiz için, teşkilatımız için çok iyi, iyi olacağını düşünüyorum. E, görevi e, gönül rahatlığıyla Ogün Bey'e tam destek vererekten e, Ogün Bey'e teslim ediyorum. Ve bundan sonraki süreçte de e, dediğim gibi e, yine her zaman aranızdayım. Allah izin verirse de e, zaten süreçte de göreceksiniz. Yani her e, her türlü enstrüman olarak e, kendimi e, bu işe, Recep Tayyip Erdoğan'ın uğruna, AK Parti uğruna e, hizmetkar olacağıma size, sizin huzurunuzda ve basın mensuplarının huzurunda e, söz veriyorum. E, ve görevi e, Ogün Bey'e teslim ediyorum. Hayırlı olsun.
Biraz geç kalıyorsun. Nasıl?
Evet, tekrar hayırlı olsun. Tüm halkımıza ve Ogün Bey'e e, inşallah hayırlı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öncelikle değerli basın, hoş geldiniz. Değerli dava arkadaşlarım, büyüklerim, küçüklerim. Benden bir gün bile büyük olan abimdir, ablamdır. Bir gün küçük olan kardeşimdir. Hep beraber biz olarak çalışmayı, biz olarak hedefimize ulaşmayı istiyorum. Zor süreçten geçtiğimizin farkındayım. Ama bunlar da çok kısa bir sürede yine biz olarak halledeceğimize ve yolumuza devam edeceğimize inanıyorum. Bir iki arkadaşımızın sorun çıkartması bizim açımızdan çok önemli değildir ama dava açısından sıkıntı oluşmamasını özellikle talep etmekteyim. Çünkü hepimiz bu yolda yürüyorsak, birileri on dört yıldan beri yürüyormuş, artık bizim koşmamız gerekiyor. Çünkü biz on iki seneden beri artık Türkiye'ye yetmeyen Çevresini etkileyen, dünya lideri olmuş bir başbakanımız var. Onun devam eden davasında, onun halkına karşı hizmetkarlığında ben de hizmetkarım diyorum. Bütün arkadaşlarımın, büyüklerimin, küçüklerimin hepsinin bu davada aynı noktada aynı değer vermesini özellikle istiyorum. Benim başarılı olmam hiçbir şey değil ama bizim başarılı olmamız çok şey. Az önce de arkadaşlarıma söyledim. Biz diyelim on bin tane oy aldık. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tanesi diğer adayımız, diğer karşı taraftaki parti adayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane oy alması bizim için çok önemli. Biz kazanmış olacağız. Ama on bin bir oy o alırsa o kazanmış olacak. Dolayısıyla biz çok şey kaybetmiş olacağız. Kaybetmek istemiyoruz. Geçen dönem kaybedildi, üzülerek söylüyorum. Murat Başkanımız burada. O dönemin ben direkt yaşamadım ama devlet memuru olarak hayatıma devam ettirirken bu noktada çok üzüntü duymuştum. Çok çok da tanımazdım ama ne kadar da olsa yüz kırk küsur oyla kaybedilmek insana çok acı veriyor. Bunu yaşamak istemem. Siz de istemiyorsunuzdur herhalde. Davamız bellidir. Hakan kardeşime de Allah razı olsun diyorum. Verdikleri emeklerden, gösterdikleri yoldan bizi de bırakmayacaklarını zaten umuyorum, onu da ifade etti. Dolayısıyla biz hepimizle beraber kısmetse İl Genel Meclis üyeliğini de Allah'ın izniyle üç sıfır yaparak belediye başkanımız, adayımız, değerli kardeşim, dostum, otuz beş yıllık dostumdur, okul arkadaşımdır. Ona da o yolda başarılar dilerken sonunda da o koltuğa oturturursam, oturtturursak çok çok sevineceğimi ifade ediyorum. Meclis üyeliklerini de inşallah hepsini alırız. AK Parti'nin kalesini, AK Parti'nin belediyecilik anlayışını, partimizin ne olduğunu, nasıl hizmetler üreteceğimizi ki bunun bir kısmını biz daha önceden İbrahim Bey'le yaşadık. Ben memurdum. O Yalova Belediyesi'nde meclis üyesiydi. Çok büyük işler yaptık. E bunları orada yaptıysak burada da yapabiliriz, yaparız. Hepimizin belli bir birikim ve tecrübesi var. Siyaseten, hayatın devamında, bilgi, belge manasında Özde biraz daha kısaltayım, uzatmayayım. Çok özür diliyorum. Bizim hedefimize ulaşacağımıza ben inanıyorum. Siz de inanın. Ben ben olarak değilim. Hepimiz biz olalım diyorum. Davamızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sonuçta da başarılı olacağımıza inanarak ben de teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben de mi söyleyeyim? Biraz aktör sizsiniz şu an. Ben değil mi? Teşkilat Sayın İlçe Başkanları, basın mensupları. on iki yıldır, değil mi Murat Başkan? iki bin ikiden beri, iki bin birden beri AK Parti Teşkilatı burada bulunuyor.
iki bin birde.
iki bin birden beri bine yakın yöneticimiz oldu. Bu bin arkadaşımızla beraber sizin emrinizdeyiz, ilçe başkanımızın. Ve bu bin arkadaş burada seçimi çok rahat alacağına inanıyorum. Önceki, kısaca açıklayalım bin kişi. Önceki yönetim toplam yüz yirmi kişiydi. Şimdi yüz yirmi kişi daha geldi. Yeni yönetim. Ne yaptık? iki yüz kırk kişi. Başkanımız Hamit abi zamanından gelen yine yüz yirmi kişi var.
dört beş yönetim.
üç yüz altmış kişi. Ve bu gözlemlerim şu. Bu bin kişi AK Parti ve Recep Tayyip gönüllüleri. Bir tanesinin bir tarafa gideceğine ben inanmıyorum. Zaten hepimiz el ele tutuşmuş, kardeş, dost, abi şeklinde yaşıyoruz. Ve Allah nasip ederse bugünkü ilçe yönetimimizle, öncekilerle beraber biz bu seçimi alacağımıza inanıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.